Yani ama birazcık hikayeye baktığımızda yani ben Güllü yani yayına başlarken de dedim yani inşallah hepsi yalan çıkar bu iddiaların da Güllü son nefesini kızın elinden vermemiş olur. E çünkü hani bir evlat dünyaya getirirsiniz ama kendi katilinizi yaratmazsınız. Yaratmak istemezsiniz en azından. Bu da çok e, iç karartıcı bir şey ama sanki hikaye biraz oraya doğru da gidiyor gibi. Bir de avukata açıklama yaptı. Dün e, Merve Uçan, Uçanok bir açıklama yaptı. Açıklaması da enteresandı. İşte dedi ki e, Ferdi o iki kişiyi tehditle, şantajla kaçırmış ve zorla ifade verdirmiş. Hatta e, şeyde e, diğer kadının adını unuttum. Bircan Hanım e, mesajları var, deliller var elimizde. Bana vekaletini verdi. Ben Ferdi tarafından tehdide uğruyorum dedi. E, bugün de kadın yayına çıktı. Ben tehdit edilmedim Ferdi tarafından falan dedi Beyaz T V'ye. E, yani avukatın da böyle bir açıklaması var ve bir de şöyle söyledi. Hani bir mesaj Bircan'la şey arasında bir mesajlaşmadan bahsediliyor. E, Tuğyan'ın annesine çok ağır hakaretler ettiği mesajlar. E, o mesajlarla ilgili de her anne kız arasında olabilecek tartışmalar diyerek yorumladı. Yani her anne kız arasında öldürmek, kiralık katil tutmak falan, bunu bugün nasıl öldüreceğim, bir gün geberteceğim diye bir söz geçmez herhalde. Dün izleyicilerime sordum, yüzde doksan dokuzu öyle bir şey olur mu dedi. <laughs>
Benim annem bana her türlü şeyi söyleme özgürlüğüne sahiptir. Benim annem onu kızdırdığımda biz e, öyle bir neslin çocuklarıyız ki hiçbir zaman çocukluğumuz pedagoglarda geçmedi. Kaşımızı kaldırdığımız için ah çocuğumun psikolojik problemleri mi var, çocuğum mutsuz mu, çocuğumun acaba izlediği çizgi filmler, e, okuldaki hareketleri onun psikolojisine etkisi mi var diye biz psikologlarda ya da başka yerde büyümedik. Biz aslında parklarda bile büyümedik. Biz mahalle aralarında, sokaklarda ki ben lojman çocuğuyum, lojmanda oyun oynayarak büyüdük. Eve geldiğimizde annemizden de korkardık. Yani o herkes bilir, beni izleyenler tahmin edecektir. Bizim için en büyük kabus annelerimizin banyo için bizi sıraya soktuğu kabustur. Sıcak sularla yıkanır. Yeri gelir annelerimizin kucağında onların sevgisini de çok göremedik. Babalarımız hep mesafeliydi bize karşı ama hiçbir zaman için çocukluğumuz da şöyle geçti böyle geçti diyerek annelerimize babalarımıza zalimlik yapmadık. Çünkü onların koşullarında öyleydi o zamanlar. Çok fazla gösterilemiyordu ama bizi sevdiklerini bilirdik. Çünkü bize sahip çıkarlardı, değil mi? Üstümüzde gölgeleri vardı çünkü ne olursa olsun. O yüzden de nasıl yani bir anne baba arasında olabilecek evlat arasında diyalog? Hangi evlat annesine hakaret eder? Hangi evlat annesine Allah seni mahvetsin, gebersin, öl git der? Hangi evlat annesine e, e, öldüreceğim seni, kurtulmak istiyorum senden, geber diyebilir. Allah böyle bir evladı hiçbir anne babaya nasip etmesin. Keza anne babalar için de geçerli. Yani Allah hayırsız, sorumsuz anne babaları da evlatları nasip etmesin. Allah dengeli nasip etsin. Yani kimse kimsenin bu anlamda sınavı olmasın. Ama e, benim zaten ilk mesele ortaya çıktığında bu Güllü meselesinde Güllü'nün avukatının hem Güllü'nün avukatı olup hem de Tuğyan'ın avukatı olması da Hamdi Bey'di galiba. O da bana çok enteresan gelmişti.
Rahmi.
Rahmi Bey pardon.
Evet, Rahmi Çelik.
Yani etik kurallarda aslında doğru bir şey değil. Hem maktulün avukatısın hem şüphelinin. Böyle bir şey olabilir mi zaten yani? Bu doğru, normal bir durum değil zaten. Hani hukuki yapıya da aykırı bir davranıştı o. Neyse ki kendisi zaten kendisini azlettirdi, gitti yani bıraktı şeyi. Ama ya ben şu ülkede sadece şunu anlayamıyorum. Pedofile uğramış bir çocuğun zanlısı da bir avukat tarafından savunuluyor. Evet, hunharca tecavüz edip öldüren adamın da avukatı var ve savunuluyor. Sonra da deniliyor ya ama hak hukuk diye bir şey var. Herkes savunulmayı hak ediyordur. Ama bence bazı insanlar asla hak etmiyorlar. Ben buna inanmıyorum. Hani bu konuda beni isterse insanlar yargılasın. Küçük bir çocuğa işkence edip ona cinsel saldırıda bulunup öldüren bir adam bence asla savunulmayı hak etmiyor. Çünkü ortada savunulabilecek hiçbir şey yok. Bu kişisel bir kavga değil. Küçük bir çocuğa attığınız tokatın hiçbir gerekçesi olamaz. Güçlünün güçsüzü ezdiği bir yerde bana kimse hak hukuktan bahsetmesin. Savunmadan bahsetmesin. Üzgünüm. O yüzden de tabii ki Tuğyan'ın, Tuğyan kendisini savunacak. Çünkü biz bilemiyoruz hala orada ne olduğunu. Bunu en iyi bilen şey bilirkişi raporu, savcı, emniyet. Ama insanlara gözdağı vermelerini anlayamıyorum. Bizim hakkımızda konuşan herkese kamu davası açılacağını, hakkında soruşturma başlatacağımızı bilmelerini istiyor. Ne yapacak gazeteciler? Susacak mıyız? Şimdi Güllü'ye sahip çıkmayacak mıyız? Ortada şaibeli konuşan siz değil misiniz? Keşke ilk çıktığınızda gerçekten akıllarda soru işareti bırakmayacak bir ifade vermiş olsaydınız. Ferdi Bey'e de Ferdi Bey annemizi koruyorsunuz, savunuyorsunuz. Ama abici ya da Ferdi Bey ya da Ferdi her neyse artık. İnanın olay aynen böyle oldu. İstediğiniz şekilde de gideriz, istediğiniz ifadeleri veririz. Bir ifade doğruysa biri de bir kişiye verdiğinizde aynıdır Mustafa'cığım, bir kişiye verdiğinizde. Çünkü doğru bir tanedir. Evirip çeviremezsiniz, takla attıramazsınız. Bir tane doğru vardır ya. Benim adım Başak. Bugün de Başak, elli yaşında da Başak olacak, seksen yaşında da değişmeyecek hiçbir şey.
O yüzden de siz ifadelerinizde tutarsızlığınız yok bir defa. Ve özellikle konuştuğunuz iki kanal var zaten. Hiçbir yere de konuşmuyorsunuz. Sonra ifade vermeye giderken avukatınız sizi kontrol ediyor sürekli olarak. Ne konuşacaksın? Niye saatli bir bomba mı bu kadın? Aman bir şey söyler de bizi patlatır diye mi korktunuz yani? Bırakınsana özgürce. Doğru bir tanesi her yerde aynı ifadeye verecek bu kadın zaten.